Eski ABD Başkanı ve Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump, X platformunda 1 milyondan fazla kişinin katıldığı sohbet odasında Elon Musk'a bir röportaj verdi. Trump, Rusya, Çin ve Kuzey Kore liderlerinin oyunlarının zirvesinde olduklarını söyledi. Trump, Putin'i, Çin Devlet Başkanı Xi'yi, Kim Jong-un'u tanıyorum. Oyunlarının zirvesindeler, sertler, akıllılar, acımasızlar ve ülkelerini koruyacaklar dedi. Trump, ABD Başkanı Joe Biden ve Demokrat Parti'nin başkan adayı Kamala Harris'i de sert sözlerle eleştirdi. Bir Kamala gördüklerinde ya da uykulu bir Joe gördüklerinde buna inanamıyorlar bile dedi. ABD başkanlık seçimleri 5 Kasım'da yapılacak. Biden'ın seçimlerde demokratları temsil etmesi bekleniyordu. Ancak Haziran ayında Trump'la girdiği münazaradaki kötü performansının ardından partisinden gelen yoğun çağrılar üzerine yarıştan çekilmeye karar verdi. Biden 21 Temmuz'da yeniden seçilme teklifini sonlandırma ve yerine Harris'i destekleme kararını açıkladı.